Gidiyorum, hadi bakalım. Armağanın Kaderi kitabını al. Alalım bakalım. Gidiyorum almaya. Kitap üst katta mı? Üst katta. Evde öyle karışık ki. Kitabı maskeyi Yasir'e götür. Onu götür, bunu götür. Anca ışıkla çık. Bir el atayım, bir yardım yok yani. Gidiyorum. Gidiyoruz. Yasir de çok uzakta be ya. Şimdi oraya araba sür. Arabanın anasını ağlattık bu arada ha. Ne oldu lan? Canım niye gitti? Crik diye yaptı. Crik. Çıkalım, sıkıntı yok. Benzin ne durumda? Benzin iyi. Oha, bir dakika. Karpuzlara bak. Koçlar gelmeyin lan. Hava yardım çalınır tabii. Bir dakika, bir dur, bir dur. Git arabadan. Patlayan, patlayan kaç. Patlayandan kaç. Uh, pardon. Askerler, rap rap askerler. Ay burada ayı da varmış. Lan burası ne kalabalık ya. Oo, ölmüyor. Vurunca ölmüyor. Uf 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 uf. Araba kullanmak ölüm ölüm. Doğru yere mi gidiyoruz acaba? Şu an bilmiyorum ama. Sanki doğru yere gitmiyormuşuz gibi bir his var şimdi. Yo, doğru yere gidiyoruz, tamam. Burada koçlar var, bağırıyorlar. Ne haber?
Of. Direksiyon dersten kaldım. İyi, çiftliğe bir şey kalmadı. Dönüşe bak şimdi bak. Ey yavru ne döndüm be. Çok pis dönerim. Bu arada malzemeciye gitmemiz lazım ya. Hiç gitmedik. Hazır burada gelmişken bir dakika. Ee, benzinlik. Ha, malzemeci tam karşıda olması lazım. Ma- bir malzemeciye gidelim. Bir malzemelere bakalım neler var. Arabaya belki parça verir. Bilal. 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 Aşçı bıçağı. Süspansiyon parçası, kablo. Yok tamam. Kalkan alma. Karamayını üç. Vidalar. Şimdi bir de e, avcı bıçağı, aşçı bıçağı. Şey yapmamız lazım. Depoya biraz malzeme bırakmam lazım. Çok şey oldu. Malzemem çok oldu. Hmm. <clears throat> Tampon iskeleti. Yapıştır. Şemalar. Şemalar tampon iskeleti var mı? Bakalım. Arabayla ilgili. Bir tane. Üçüncü seviye fren parçası var. Aracı turbo parçası. Oo. Bunlar yeni bir şey öğretebilirsin diyor. Tamam. Ne haber? Şimdi de Yasir'e gideceğiz. Yasir Arafat.
My prices are more than fair.
Yolu biliyoruz. Neyse öğrendik. Şimdi çiftliğe gidiş. Yo, buradan da gidiliyormuş. Tamam. Yola git dostum. Yoldan git. Ha bir de şeye gidelim dur. Bizim burada bir dayı vardı. O nerede?
Orası orası dur. Tamam tamam koşarak git tamam. Güvenli bölge.
Dug out some nice new stuff from that
Ne haber, ne var elinde? beş seviye, dördüncü seviye yol tutuş. Kablo, çelik var, üç seviye turbo. üç seviye motor. bir seviye turbo. Süspansiyon. Morlar vardı bize, turuncu mu? Hangisi daha iyi acaba?
shack of mine. Want to see?
Bir dakika dayı, bir arabaya bakalım önce dur. Arabaya bakıp geliyorum. Şimdi ben de e, beş seviye süspansiyon var. dördüncü seviye ha. Fren ve yol tutuş. Bakayım bunun beşincisi var mı? İkinci seviye var. beş yok. Ee, iki, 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 iki tamam. dört var. Bu beş zaten tamam. Bana lazım e, beşinci seviye frenle beş, beşinci seviye yol tutuş tamam geliyorum. Var mı?
Found something new in that pile of
Geldim geldim tamam. beşinci seviye e, frenle yol tutuş vardı. Fren yok. Hmm. Yol tutuşlar dört hep. Bize dört zaten. beşinci seviye turbo var. beşinci seviye süspansiyon, beşinci seviye motor. Onlar bize var dayı. Kauçuk, çelik boru. Sat. Ne satayım buna? Ha şeyleri satayım dur. Tüm değerli eşyalar satayım. Yok öyle değil. İkinci seviye sat. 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 Motor parçası. Bunu sat. Acaba bunlar ben satıyorum ama sonradan bana lazım olacak mı? Olabilir yani. Sat. Birinci seviyeleri ne yapayım? Tamam. Çok güzel. Satın alacak bir şey yok. Acaba parçalanınca mesela üçüncü seviye turbo parçam vardı. Parçanın yerine eklemem mi gerekiyor? Bilmiyorum. Neyse. Tamam.
garbage.
Görüşürüz dayı. Kendine iyi bak. Uğrarım gene. Çay içeriz. Aa patlan kaç kaç. Eyvah geliyorlar. Ya sen nasıl geldin hemen iki dakikada ya? Atlayın atlayın arabanın önüne atlayın öyle. Aynen. Gelin bakayım. Uhu. Şunları da vur. Çok güzel vuruyorlar ya.
Buradan geçebilecek miyim? Burası mı sizin çiftlik? Evet, gelmişiz lan. Arka taraf. Ne şurada durayım, tamam. Kaç kaç kaç. Güvenli bölge, tamam. Önce Yassir dayıya gidelim. Yassir dayı, ne haber?
Jazir, please don't ask any questions. Just hand this stuff to the acolytes when you have a chance. Okay, it's very important.
Important to the mother, I know. They told me already. I'll tell them I helped.
Hayırdır sen ne surat yapıyorsun ya? Beyhude çabalar. Ha, tünelde Ezgi'ye döneceğim ama bir dakika. Önce bir şu şeyimizi boşaltalım. Ya çantayı doldurduk. Ne haber? Ne yapıyorsun? Çant çantayı doldurduk. Önce bir çantayı bir depoya gönderelim. Bir dakika. Şimdi depoya gönder. Acımasız. Ne gönderelim? Şu ufak makinalıyı göndereyim. Pire miydi neydi? Ya da polis tüfeğini mi göndersem acaba? Uzun namlulu makinalı tüfek. yüz on sekiz ateş gücü. Peki senin ateş gücün ne? yüz otuz yedi. Tamam, bunu gönder. Depoya yolla. Paslı pompalı tüfek. Bunu kullanmıyorum. Depoya yolla. Kısa kurban kırk, seçkin sipahi kılıcı. Bunlar kalsın. Ağır yıkım balyozu. Depoya yolla. Aslında onu satabilirdim bak. Satardım onu. Bu ne oğlum? Antika külünk. Bunları bir depodan al. Demir külünk. De... Şark satırı. Bunları bir satayım ben ya. Askeri tüfek. Tamam, bir bunları ben satayım önce. Dur bir dakika. Önce bir çantayı iyice boşaltalım. Bir malzemeciye gidip, malzemeci neredeydi? Şu köşede miydi? Şurada. Bir malzemeci satayım ben bunları. Ne haber? Kardeşim şimdi benim elimde bir şeyler var. Onları sana satmak istiyorum. Şark satırı. Sat. Sat. Demir külünk sat. Acımasız külünk sat. Sat. Asker tüfek sat. Seçkin sipahi kılıç satma. Dursun. Yarı pompalı tüfek dursun. Ağır itfaiyeci baltası. Modifiyesiz sat. Ee, şu tüm değerli eşyaları sat. Tamam. Hmm, başka ben de fazla kalmasın, tamam mı? Satın alma ne var? Şu tırpan var. Tırpan nereye gitti? Ah bak, tırpanı kaçırdık ya. Buzbağı külüngü. Hmm. Bu neymiş? Üstün kaba külünk. Kaliteli tanta palası. Korkunç oyma çekici. Vay anasını. on üç bin lira mı? on üç bin dolar mı? Kaliteli tam üç yüz seksen iki mi vuruyor? Abo. üç yüz yetmiş beş. dört yüz altmış yedi vuruyor. Hasar. Bak buna da on sekiz diyor. Şimdi böyle saçma şey olur mu ya? Biraz önce şey satıyordu bana. Hepsini al. Pompalı tüfek. Hepsini al.
Makine mermisi. Tamam. Yok. Boş, boş yok. Ya bu gıcık ama biraz önce geldim buraya. Şey vardı. Orak vardı. Şimdi orağı vermiyor bak. Şimdi bu da diyor ki on sekiz olman lazım diyor. Neyse öyle olsun. Devam ediyorum şu an. Tamam, güvenli bölgedeyim. Güvenli bölgede tekme atamazsın diyor. Bir çantayı boşaltacağım kardeşim. Bu kadar şey. Divizyonu da böyleydi. Alıyoruz alıyoruz bir sürü şey. Şimdi şu askeri tüfeklerden askeri tüfek. Askeri tüfek. Başka var mı askeri tüfek? Oo, bir sürü polis tüfeği var. Polis tüfeklerini al. Polis tüfeği. Polis tüfeği daha. Bir polis tüfeği daha. Tamam, iki tane kalsın. Başka ne var? Çekişli el baltası. Gönder. Bak, Korek palası. Korek palası. Korek palası. Tahir'in silahı bendeymiş ya. Tahir'in silahını da al. Sipahi kılıcı var. Titanların savaş atlayan kaplan Dao. Bu ne lan? Bozok yayı. Titanların savaş baltası. Bir daha satalım. Parayı alacağım, şey yapacağım. Arabaya modifiye etmem lazım. Daha Ezgi'ye de gideceğiz. Ne yapacağız bilmiyorum. Ezgi'nin başı dertte. Sat. Kardeşim şimdi sen ee, polis tüfeği istiyor musun? Al. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Tamam. Asker tüfek kalsın. Hmm, ağır itfaiyeci modifiye yaptık. Tamam, onda bir şey yok. Bir tane balta koymuştum buraya. O nereye gitti? Yetken sıvı. Tamam. Satın alda bir şey yok. Çiftçi palası. üç yüz otuz vuruyor ama üç yüz seksen iki bu da fena vurmuyormuş. Hadi alayım lan bunu. Tamam. O kadar şey yaptık, gideyim. Şimdi, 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 şimdi. Çanta, kıyafetlerim sam. Yadigar kılıç var. yetmiş dokuz e, hasar yalnız dayanıklılık otuz altı kalmış. Ecel kesenimiz var. Tahir'in silahı da güzeldi. Titanların savaş baltasını alabiliriz ama katil çekiçimiz onun yerine, tamam. Çıkıyorum artık. Gidiyorum Ezgi'ye. Ezgi mahvettin bizi Ezgi. Ha, ciğer almıştık. Ciğeri verelim. sekiz bin. Tamam.
Kyle, we've received information of a group matching your description. They've occupied the granary.
Aha.
If these bandits took anything from the cave, if they keep our lost brother Orkin somewhere, it's probably right there.
All right, I'll check it.
Tamam, ona da bakacağız.
We know it's a huge risk, but this might be our last chance to find what we're all looking for.
Tamam.
Yeni günlük sayfa ödüller beş bin zor diyor. Ya boş zorsa hiç uğraşmayayım dayı ben onunla. Zor, ben sevmiyorum zor. Ağır itfaiyeci baltası. Ana şey nerede? Tahir'in silahı seç. Tahir'in silahı ne oldu bu arada şey? Tahir'in silahına bakalım. Tahir'in silahı güzel ya, bunu yükseltelim. Tahir'in silahı şimdi zıvanga zıganga. Yakın dövüş silahı. Elektrik saldırıyor, tamam. Başka ne vardı? Senden elektrik aldım. Onu üretemiyoruz şu an. Damar bağ. Bunu imal edelim. İmal et. Ta, kalite tam topu seçkin. Ha, buna mı yapıyor? Tamam, ona yap. Pekala. Ee, Ben Franklin anahtarı. Tahir'in silahına yapıştır bunu da. Tamam. Tahir'in silahını şimdi daha da modifiye edeceğim. Çanta, Tahir'in silahı. Bir yükselt bakalım bunu sen. Boş yuva. Barbar. Başı bozuk. Hasar çok iyi. Hükümdar. Kafes dövüşçüsü. Suikastçı. Hükümdar iyi. Hükümdarı yapıştır. Yükseltmeyi doğrula. Yükselt. Barbar. Uf, seç. Barbar, tamam, seç. Yükseltmeyi doğrula. Evet. Tamam. Uf. Yükselt. Son modifiye. Üf, üf, fedal. Fedal zırhlı takviye. Dayanıklılık çok iyi. Hasarı biraz da barbar. Uf, barbar yapıyorum. Seç. Yapıştır. Yapıştır. Tamam. Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok da güzel, iyi oldu. Kaç oldu hasarı? üç yüz yetmiş iki oldu ya. Bir şey olmadı ki. Neyse. sekiz yüz. Tamam, hadi gidelim. Gidiyorum gündüz gece.
They're coming! This sacred place is in danger!
Ya kardeşim her yerden yardım çağrısı geliyor ya. Abo bu ne lan? Zombi tarlası. Kına gecesi mi var? Ne oluyor? Uhu. Patlangaç var, dikkat et. Ya buraya. Koşular geliyor. Koşun lan. Uh. Ne tarlaymış be.
Tünele gidiyoruz. Bu kızların başı dertte tünelde. Ağaç olmasın. O anda iyi geçtik ha. Bir kule. Hemen lootlayalım. Lan. Ya gene mi kilit? Neyse açtık, hadi bakalım. Şimdi bu Ezgi ne yaptı orada çok merak ediyorum. Oo, bu ne lan? Onu alırım ben. Üf. Kara tırpan. Ana. Ay bir dakika. üç yüz yirmi beş vuruyormuş. Tamam dursun o şimdilik. Onu hallederiz. Kızlar ne haber? Ay, tünele gireceğiz gene ya. Uf, araba orada dursun, tamam. Şimdi. Tüfek var. Ok var. Bir dakika. Çanta. Tüfek kullanmalı mıyım bilmiyorum. Makaralı arbalet yerine şunu da alayım. Seç. Ecel keseni alsam mı acaba? Orada hiç silah almadı. Yadigar'ı alayım. Dur. Seç Yadigar'ı. Yadigar'ın da işi bitecek ama neyse. Ee, Tanto palası yerine alayım bunu. Yadigar'ın kılıcını. Tamam. Giriyorum artık. Aha. Ya tekme atacaktım sana. Ben sağ bektim eskiden. Sağ bektim. Geride bir yerde işte. Sağ bek. Evet gidiyorum artık. Ezgi Allah cezanı vermesin Ezgi. Dur. Tamam bunu alayım. Ve buradan gireceğiz. Ay gidiyorum. Gidiyorum. Bakalım bu nasıl? Bunu görelim. Karanlık bölgeye giriyoruz. Onun farkındayız. Üf, her tarafta sinek. Ona orada var. Bir şey var orada. Ne o? Nesin sen? Reis. Arkadaşım. O ne yapıyor ya? Ana bu Ezgi'nin arkadaşı değil mi?
Ezgi ne haber? Niye giremiyorum içeri? Allah Allah. Ha, aç. Ezgi ne yapıyorsun burada Ezgi? Anlat bakayım.
She just turned right in front of me.
But people immune?
Ben diyorum sana gitme diye.
She wasn't a part of this fucking cult. Nobody here accepted her. Ever.
But when did she get bitten? Didn't you know about it?
It must have been on the way to the campground. I, I would have known if it had happened before that.
Look, if it helps any, there was nothing you could have done.
No, Kyle. That doesn't help.
Just get your things, I'll take you home.
Home? Are you crazy? I can't go back now. It would make everything pointless.
Manyak işte. Ergen.
Eski, come on.
Kyle, listen to me. If I go back, I'm trapped. I can't accept that. I won't.
Jesus. All right, well, listen. Go. Be careful.
Bol şans.
Okay, this tunnel should lead to Old Town. I'll ask my friend Troy to look out for you. Good luck, Eski.
Thank you. Thank you, Kyle.
Ezgi yani büyük sıçrama yapacaksın. Ben gidiyorum o zaman. Açayım bari bunları. Aa, bunları açamıyorum. Açmışım zaten. He, bir önce gelişimde açtım bunları, evet. Gidiyorum Ezgi. Ben Ezgi'yle konuştuk. Şimdi dışarı. Üf, ne pis yerler ya. Yasir Ezgi'nin gittiğini söyleyeceğim. Yasir bana çok kızacak. Benzin var mı sizde? Oh iyi.
Lena. Lena, are you there?
Kyle, you're breaking up. Any luck with finding the immunity drug?
Listen, there's a hidden tunnel. I think it opens up in southern Old Town. There'll be a girl passing through it soon. Could you ask Troy to keep a lookout for her?
Crane, that's not why you're there. We're losing people here.
I know, I know, and I'm getting closer. Just help this girl, okay? Her name is Eski.
All right, but please, Kyle, find a way to help us.
Ezgi'yi söyleyelim bakalım hadi. Hmm. Patlangaçtan kaç. Askerleri vur. Neyse ya, sonra geliriz askeri bölgeye.
Uh, uh. Tarladan gitmek güzel oluyor ya. Ne haber kızlar? Yüreğim sızlar. Dandigi dandan bir dangi dandan. Aha! Gel gel. Gel gel. Gelme gelme, tamam, yanlış yer. Lan bir çıkamadık be. Şurayı bir güvenli hale getireyim mi ya? Hayırdır, siz burada ne yapıyorsunuz ya? Kim var burada? Yukarıda mı? Nerede? Dur bir dakika dur. Burada bir şey var ama ne anlamadım. Buraya daha önce geldik mi biz? Ha, evi kapat. Güvenli hale getir. Tamam. Bir de bunu kapat. Çok güzel. Evet. Güvenli bölge yapıldı. Tamam. Çıkışı buradan yapacağız artık. Çok güzel. Tamam. Güvenli bölge lazım. Her zaman lazım. Çünkü bazen gece oluyor, kaçacak yer olmuyor. Yani çiftliğin yanındakiler önemli değil de çiftliğin... Aha. Oo, canım azaldı. Çiftliğin uzaklarına bir yerlere de güvenli bölge yapmam lazım. Patlangaç geliyor. Patlangaç geliyor. Kaç. Koşa koşa geliyor. Patlayacak. Sıkıntıdan patlamış. Acısını bizden çıkarıyor.
Burada bir şey var mı? Yok. Yasir dayı. Sen bir şey satıyor musun? Melez kılıç. Ya bak şimdi bunu vermiyorsun şimdi. on sekiz nasıl alacağım ben onu? Seçkin sipahi kılıcı. Var zaten onda mı? Çit. Var onda mı? Almıyorum. Terbiyesiz seni.
Jazir, I found some of Eski's things near a tunnel. Looks like a smuggling route. I'm pretty sure it leads all the way to Harran.
She's going to Harran? Will she... Could she be safe in the city? You've been there, tell me.
Bilmiyoruz yani.
I won't lie, Jazir, it's a dangerous place, but I'll reach out to my friends there. They'll help her.
I... I... Thank you, Kyle.
Tünelin ucunda. iki kilometre. Ne diyor? Silo'ya git. Ha, Silo'ya gideceğiz. Silo. Silo. Silo'ya git. Hmm. Becerimiz var mı? Afet zede. Yok. Silo'ya gidiyorum o zaman. Ya da Silo'ya biraz sonra gideyim. Burada durayım biraz. Çatıdan biraz şöyle izleyeyim etrafı. Tamam, birazdan Silo'ya gideceğim değerli dostlar. Onu bir sonraki bölümde yapacağım tabii ki. Geliyorum biraz sonra. Görüşürüz. Kuşlar mı uçuyor? Toz mu bu nedir?